Bültenimize spor haberiyle devam ediyoruz. 2009 yılında kurulan ve bir müddet destek verilmemesinden dolayı takımın faaliyetlerine ara veren Bağmancı Spor, Şanlıurfa'da tekrardan gençleri spora yönlendirmeye devam ediyor.
2009 yılında kurulan ve bir müddet destek verilmemesinden dolayı takımın faaliyetlerine ara veren Bağmancı Spor, Şanlıurfa'da tekrardan gençleri spora yönlendirmeye devam ediyor. Geçen yıl pandemi nedeniyle gerçekleştirilemeyen müsabakaların ardından sportif faaliyetlerine devam edemeyen Bağmancı Spor, bu yıl yasakların kalkmasıyla beraber tekrardan müsabakalara hazırlanıyor. Basketbol, voleybol ve futbol alanında takım kurarak gençleri spora yönlendiren kulüp, hız kesmeden antrenmanlarını gerçekleştiriyor. Genç oyuncuların içerisinde bulunduğu 3 spor dalında takım kurarak amatör yerel ligde müsabakalara katılan kulüp, genç oyuncuları en iyi şekilde eğiterek müsabakalardan galip ayrılmayı hedefliyor. Öğrencilerin ücretsiz bir şekilde faydalandığı antrenmanlarla hazırlıklarını yapan kulüp, gereken desteğin verilmesiyle daha büyük hedeflere ulaşabileceğine inanarak hazırlıklarını tamamlıyor. Bağmancı Spor Kulüp Başkanı Mehmet Fazıl Loğan tarafından genç oyuncuları spora yönlendirme açısından Şanlıurfa'ya önemli katkı sağlayacak. Kulübün çalışmalarına devam ettiğini, gerçekleştirilen antrenmanlarla ve kurslara yapılan ücretsiz kayıtlarla müsabakalardan galip ayrılacağına inanılıyor.
Kadar futbol, basketbol ve bu yılda voleybola katılım göstererek branşımızı aktif ettik.
Ben ömrüm boyunca hep bir şeyler öğretmek istedim. Ben öğrenciyken de gelen yeni öğrencilere hep bir şeyler öğretirken zevkle bunu yaptım.
Zaten küçüklükten bir tane merakım vardı. Hep mesela beden eğitimi öğretmeni, diziler, yani nasıl size söyleyeyim, Survivor falan gördüğümde her zaman bir merak peşindeydim. Yani şu an hedefime ulaşmayı istiyorum. Elimden gelen en fazlasını yapmayı da istiyorum. İnşallah da o hedefe ulaşırım.
Urfanatik TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Bir sonraki bültende görüşünceye dek hoşça kalın.